Cumhuriyeti ve mazlum milletler aleyhine çok ciddi bir güvenlik tehdididir. Bu gidişle sınırlarımıza dayanması kuvvetle muhtemel olan Siyonist saldırganlığın ve arkasındaki küresel emperyalizmin asıl gayesi bellidir. Herhangi bir ihmal ve kayıtsızlık ağır bedellere kapı aralayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin gelişmeler karşısındaki ilkesiz, ilgisiz, ikircikli ve iltihaplı siyaseti gerçekten de endişe verici boyutlardadır. <coughs> Mahalle yanarken CHP'nin ısrarla havanda su dövmesi, kaçak güreşmesi, polemik ve dedikodu çarkını süratle çevirmesi, ayıplı bir siyasetin ucuz numaralarından başka bir şey değildir. Normalleşme çığırtkanlıklarına samimi bir hatırlatma yapmanın vakti sanıyorum gelmiştir. Hiç kimse unutmasın ki hakiki normalleşme 1999 yılında kurulan 57. Cumhuriyet Hükümeti ile vücut bulmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi ile Demokratik Sol Parti'nin koalisyon hükümetinde buluşması o güne kadar devam ede gelen ideolojik katılıkları ve siyasi karşıtlıkları yumuşatmakla kalmadı, milli birlik ve dayanışma hissiyatını perçinledi. Yıllarca Kuzey-Güney kutbu gibi ayrı düştüğümüz siyasi bir gelenekle deyim yerindeyse Türkiye ve Türk milleti olarak paydasında el ele vererek hizmet etmedik mi? Karşılıklı saygı ve anlayış çerçevesinde normalleşmeyi kuvveden fiile geçirmedik mi? Ucuz normalleşme teklif ve temennileri bize kalırsa maksatlıdır. Nihayet bu mevzu 25 yıl önce samimi tokalaşma ve kucaklaşmasıyla zaten halledilmiş ve yeni normal tezahür etmiştir. Normalleşme takıntısı içinde olanlara diyorum ki, geçin bunları, geçin. Zahmet edip siyasi tarihimizin sayfalarına bakın. Orada aradığınızı mutlaka bulacaksınız. Geçtiğimiz hafta salı günü İsrail saldırıları ve Orta Doğu'daki gelişmeler kapsamında Meclis Genel Kurulu'nda yapılan kapalı oturumdan hemen sonra Özgür Bey'in açıklamaları ucuz olmasının yanında ileri derecede sorumsuzluk ve savrukluktur. Muhalefetin Türkiye'ye yabancılaşması, milli birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyulan dönemde hezeyan nöbetine girmesi, siyaset ve demokrasi hayatımızı içim vahim bir sancıdır.
Daha kötüsü ise Özgür Bey'in yanında hiç ayırmadığı, ikili görüşmeleri kimlerin namına kayıt altına aldığı meçhul ve muamma olan bir eski büyükelçinin milli gerçeklerle çatışan sözleridir. Hükümetin İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri karşısında ortaya koyduğu tavrı Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine ihanet sayan, Türkiye'nin güvenlik kaygısını saçma bulan malum süzülmüş monşerin İsrail'in diplomatik misyon temsilcisi gibi konuşması şayet mankurtluk değilse biliniz ki müptezelliğin taniskasıdır. İsrail ve sırtını dayadığı ülkeler terörizmin ana sponsorudur. Bunu yok saymak demek, köleliğe razı olmak, küfre diz çökmek, zillete yaka iliklemek demektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin durduğu yer, Türk milletinin durduğu yer değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin baktığı yer, Türkiye'nin milli hedefleriyle bir ve aynı değildir. En temel milli meselelerde uzlaşmaya yanaşmamak, düşman emellerinin vatanımıza ulaşmasına aleni çanak tutmaktır. Gerçi huylu huyundan vazgeçmez. Ancak biz yine de CHP'den umudu kesmeyeceğiz. Türk milletinin ve Türkiye'nin yanında zoraki olsa bile makul bir pozisyon alacağı günleri sabırla bekleyeceğiz. Vakit kaybetmeksizin İsrail terör devletine karşı ortak bir direniş hattı kurulmalıdır. Birleşmiş Milletler operasyonel askeri gücünü sahaya yansıtmalıdır. Bunu bölge ve dünya barışı için acilen yapmalıdır. Eğer yapamıyorlarsa geldiğimiz bu aşamada teklifim şudur. Muhatap ülkeler yeter ki gölgetmesinler. Yeter ki çekilsinler önümüzden, yeter ki kapatsınlar gözlerini, ez cümle görsünler kahramanlığı, görsünler Orta Doğu'nun nasıl huzura kavuştuğunu. Türk mü yaman, Siyonist eşkıyalık mı yaman, tüm dünya şahit olsun. Hizbullah'ın İsrail'in Hayfa kentinin güneyindeki askeri üssünü İHA'larla vurması çatışma sürecinin kızışacağının açık işaretidir. Sadece Orta Doğu değil, dünyanın geneli bıçak sırtında, diken üstünde, belirsizliğin kapsamına alanındadır. Nitekim çok dikkatli olmamız gerekmektedir.
Lübnan'da bulunan vatandaşlarımızın başarıyla ve zamanında tahliyesi de bugünkü sıkıntılı atmosferde milletimizi teselli eden bir gelişmedir. Kuzeyimizde cereyan eden Rusya ile Ukrayna savaşı, güneyimizin baştan ayağa tutuşması, batımızda Yunanistan'ın yaygın tahrikleri, doğumuzda silahlı bölücü terörün iğrenç emelleri, ehli vatanın ayağa kalkması için gerek ve yeter şartların sağlandığına en bariz delildir. Milliyetçi Hareket Partisi hem içimizde hem de dışımızda barış havasının, barış kuşağının egemen olmasını iliklerine kadar arzulamaktadır. Çatışmanın sonu yoktur. Savaşın galibi yoktur. İsrail'in Orta Doğu'da tarihi bir hüsran ve hezimete mahkum olması kaçınılmazdır. 1967 sınırları temelinde bağımsız coğrafi bütünlüğe haiz başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devleti mutlaka tanınmalıdır. İsrail ile Filistin arasındaki iki devletli çözümün dışında da bir üçüncü yol bulunmamaktadır. Değerli arkadaşlarım, siyaset etrafı kordonla çevrilmiş bir ring alanı, siyasetçiler de üzerlerine bahis oynanan boksörler değildir. Türkiye'nin bugünkü hassas ve nazik döneminde herkesin sorumluluk ruhuyla, uzlaşmaya yatkın davranış kalıbıyla ve üslup saygınlığıyla hareket etmesi yegane dileğimizdir. İster bireysel, ister de toplumsal düzeyde olsun. Huzurlu, mutlu, dengeli, düzeyli ve barışçıl bir hayatın muhakkak surette ahlaki bir boyutu vardır ve olmalıdır. Bu ahlaki boyutun eşgüdüm halinde ve eş zamanlı muhafazası sorun çözme kültürünü destekleyecek, sayısız benden oluşan biz duygusuna güç verecektir. Mesele biz olmanın emsalsiz sırrına erişmek, bunu da yaşayıp bir hakkın yaşatmaktır. Hep dediğimiz gibi her şey Türkiye içindir. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışı bizim siyasetimizin ana omurgasıdır.
29 Ekim'den itibaren Erzurum'dan başlayacak bir ve beraber hilale doğru Türkiye toplantılarımızın ilhamını da birleştirici ve bütünleştirici siyasetimizin müessir atılımıdır. Omurgasız vücut cesetten ibarettir. Biz ceset olmaya değil, aziz milletimiz, cennet vatanımız ve geleceğin Türkiye evlatları için dipdiri olmanın amaç ve azmindeyiz. Tarihin sararmış ve solmuş yapraklarından araya araya bulup çıkardığımız nice acı veya parlak hatıranın ivmesiyle istikbalin yol haritasını çizmenin, istiklalimizi ve milli varlığımızı canımız pahasına korumanın derdinde ve peşindeyiz. Tarih, geçmiş olayların pul koleksiyonu yapar gibi toplanmasıyla sınırlı gösterilemez. Takdim ve teşhir edilemez. Yayı ne kadar geriye çekersek oku o denli uzağa atmamıza benzer şekilde ne kadar geriye bakarsak o kadar uzağa görmemiz kaçınılmaz bir hayat ve tarih gerçeğidir. Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne geçiş köprüsü Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Hazırlık ve mayalanma dönemi ise kongreler marifetiyle, yani demokratik yollarla icra edilmiştir. Silah, siyaset ve stratejiye tutunmuştur. Aşağıdan yukarıya doğru yükselen bir seçim, temsil ve vekalet ağı üzerine kurulu bulunan ve katılım esas alındığı kongre hareketleri, Osmanlı İmparatorluğu'nun içine düşmüş olduğu derin bunalımın ancak demokrasiyle çözülebileceğini göstermiştir. Kısaca temas etmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti bir demokrasi zaferidir. Mücadele bereketi muazzam bir halk hareketidir. Millet devleşmiş, devletleşmiş müstevli akınlarını devirmiştir. Anlatmak ve açıklamak istediğim özetle şudur. Türk devlet felsefesine hangi açıdan bakarsak bakalım, devlet millettir, millet de devlettir. Devlet, ülkesi ve milletiyle bir ve bütündür. İkisini birbirinden ayırmak, ayrı değerlendirmek, zaman zaman da çatıştırmak fahiş bir yanlış olmanın yanı sıra devlet umurunu ve onurunu hazmedemeyen nevzuhur demokrat yobazların handikap ve hüsranıdır.
Bu nedenle geçen hafta dile getirdiğim üzere coğrafyamız tartışılırsa milletimiz, milletimiz tartışılırsa devletimiz, devletimiz tartışılırsa bayrağımız, bayrağımız tartışılırsa varlığımız ortadan kalkacaktır. Devleti milletten ayırmak, milleti devletten ayrıştırmak su katılmamış bölücülüktür ve çok tehlikelidir. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti'nin Erzurum Şubesi'nin bir belgesinde 9 Mart 1919 tarihli beyannamesinde geçen Türk milleti ifadesi işin özünde anlamasını ve anlamasını bilenler için hayranlık uyandıran mesajlarla doludur. Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle başlayan mütareke döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasal, anayasal gündemindeki ilk madde bir devlet sorunu olarak belirmiştir. Kısaca ifade etmek gerekirse, Birinci Dünya Savaşı'nın yenilgisiyle kapanması Türk milleti için bir devlet ve iktidar sorunu doğurmuş, bağımsızlık ve egemenlik ağır ve acıklı bir yara almıştır. Bu sorunun çözümü meşru ve demokratik kanallardan ikmal edilen milli mücadeleyle çözülmüş, vatanın kurtuluşu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu tarihi miras ve misaka müzahir şekilde temellenmiştir. Şimdi o yıllara gidelim ve merhum Rauf Orbay'ın anılarından bir bölümü özet halinde dinleyelim. 16 Mart 1920 sabahı uyanır uyanmaz ilk işimiz her zamanki gibi gazeteleri aramak oldu. Fakat o sabah gazeteler gelmedi. Sebebini soruştururken İngilizlerin ani bir baskınla Şehzadebaşı Karakolu'ndan itibaren şehri yer yer işgal ettikleri haberini aldık. Arka yolları takiple doğru Mebusan Meclisi'ne gitmek için harekete geçtim. Meclise vardığım zaman padişahı ziyarete gitmek üzere Reis Celalettin Arif Bey'i aradım. Makamında bulamadım. Çaresiz onun yerine iç cephemiz çökmeyecektir. Bunun güvencesi Türk milletinin tarihi kucaklaşması ve birbirine bağlılığıdır. Her partinin Türkiye'yi önceliğine alması, yabancı başkentlerin gözüne ve kumandası altına girmek için ortam yoklamasından geri dönmesi herkesin çıkarınadır.
17 Mart 2024 tarihinde gerçekleştirdiğimiz 14. olan Büyük Kurultayımızda kabul edilen ve ana teması milli yükseliş iradesi olan parti programımızda uzlaşma hem kavram hem de fikir olarak ön plandadır. Milliyetçi Hareket Partisi en geniş boyutta sağlanacak toplumsal uzlaşma ve mutabakat ile Türkiye'nin büyük hedeflere yönelmesini, bütün imkan ve kaynak kabiliyetlerini lider ülke ve süper güç Türkiye hedefi doğrultusunda harekete geçirmesini öngörmektedir. Yerel ve yöresel farklılıkların Türk kültürünün zenginliği içinde ve onun tamamlayıcı renkleri olarak görüldüğü bir anlayış üzerinde sağlanacak genel bir uzlaşmanın toplumsal barış ve huzur için önemli katkı sağlayacağına şüphe yoktur. Başka Türkiye yoktur. Hakkari'de bizim, Edirne'de bizimdir. İzmir'de bizim, Şırnak'ta bizimdir. Trabzon'da bizim, Mardin'de bizimdir. Biz köklere, kökenlere bakmayız. Biz inançlara, mezheplere ayırmayız. Bölmeyiz, parçalamayız, dağıtmayız. Bayrağa saygı var mı? Ona bakarız. Millete hürmet var mı? Ona bakarız. Vatana sadakat var mı? Ona bakarız. Buradan her zaman olduğu gibi çağrımı tekrarlıyorum. Gün birleşme günüdür. Gün dayanışma günüdür. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak bizim gönlümüzde herkese yer vardır. Bu topraklara vatanım diyen herkese ocağımız açıktır. Bu insanlara milletim diyen herkese kucağımız açıktır. Bu bayrak benim, bu ülke benim diyen herkese kapımız açıktır. Bu kavramlara yabancı olmayanlar, bu değerlerde bir sıcaklık görenler, çağrım sizleredir. Gelin bir olalım, diri olalım, iri olalım. Türk ve Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edelim. Aziz Atatürk bakınız ne diyordu? Vatan mutlaka selamet bulacak, millet mutlaka mesut olacaktır. Çünkü kendi selametini, kendi saadetini, memleketin, milletin saadet ve selameti için feda edebilen vatan evlatları çoktur. Muhterem milletvekilleri, yeni yüzyılı yeni bir anayasayla taçlandırmak yürekten hedefimizdir. Anayasalar sadece bir devletin hukuki statüsü olmayıp, aynı zamanda devlet içinde siyasi iktidarı ve toplum içinde devlet iktidarını sınırlandıran belgelerdir.
1982 Anayasası raf ömrünü doldurmuştur. Bu açıktır. Geniş katılımlı, kapsayıcı, sivil ve demokratik nitelikli, aynı şekilde insan hak ve özgürlüklerine dayanan, devlet ve millet uyumunu yeni yönetim sisteminin muhtevasında hukuken daha da tahkim eden bir anayasayla milli varlığımızı istikbalimize taşıma kararlılığındayız. Yeni anayasa süreci siyasi hırsların, dogmatik bakışların, ideolojik takım, mezhebi dürtülerin, Cumhuriyetin kuruluş esaslarıyla hesaplaşmanın veçesi ve vesilesi görülemez, telaffuz dahi edilemez. Daha doğmadan yeni anayasa hazırlığını ve heyecanını sakatlamanın sakıncaları saymakla da bitirilemez. Bilhassa anayasanın ilk 4 maddesi her türlü tartışmanın ve arayışın dışındadır. Çünkü ilk 4 madde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş kilidi, kurucu kimliği, varlık ve birlik simgesidir. Anayasada imtiyazlı bir zümre halihazırda bile yoktur. İlk 4 maddede açılacak bir gediğin duracağı yer de yoktur. Devletin ülkesi ve milleti olmaz diyenlere sesleniyorum. Bu iddianın teknik, akademik, fikri, siyasi ve hukuki hiçbir bağlayıcılığı ve ikna edici yönü bulunmamaktadır. Devletin ülkesi vardır, o da Türk vatanıdır. Devletin milleti vardır, o da Türk milletidir. Devlet, pozitif hukukun yürürlükte olduğu normlar sistemidir. Bu sistem ülke, insan topluluğu ve egemenlik üzerine bina edilmiştir. Devlet, egemenlik gücüyle aslen donatılmış, belli bir toprak parçası üzerinde yerleşik bir millet mimarisidir. Demem odur ki, devlet ülkesel birliktir. Var olan bir devlet eğer toprağını, yani ülkesini kaybederse devlet vasfını kaybeder. Devletin ülkesini kazanma yolları da bellidir ve onlar da keşif, fetih, işgal, ilhak ve devirdir. Anayasanın ilk 4 maddesini sulandırmak, demokratik bir angajmanın neticesi olmayıp gizli saklı emellerin tezahürüdür. Buna izin veremeyiz. Buna seyirci kalamayız. Mevki ne olursa olsun hiç kimseye eyvallah edemeyiz.
Anayasanın ilk 4 maddesiyle meselesi olanların Türkiye Cumhuriyeti ile meselesi vardır ve bizim de onlarla görülecek hesabımız olacaktır. Madde 1. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Madde 2. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve anlayış, adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Madde 3. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir, bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı albayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Madde 4. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Sözlerimi bitirirken alayınızı hürmetle, muhabbetle selamlıyor, başarılarla dolu bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun diyorum.